Cimbom muradına erdi. Yıllardır sabırla beklediği 10 numarasına kavuştu. Almanya'nın Schalke 04 takımında top koşturan Brezilyalı yıldız Lincoln artık resmen Galatasaraylı. Lincoln ilk sürprizi dün gece uçaktan iner inmez yaşadı. Taraftarlar Atatürk Havalimanı'na akın etti. Brezilyalı'yı yaklaşık 5000 taraftar karşıladı. Havalimanı mahşer yerine döndü. Lincoln için sıkı güvenlik önlemleri alındı. Çevresinde zincir oluşturuldu. Yıldız futbolcunun şaşkınlığı yüzünden okunuyordu. Dış hatlar terminalinin camları kırıldı. Brezilyalı futbolcu ezilme tehlikesi geçirdi. Galatasaraylı taraftarların sevgisini az daha Lincoln'un sakatlanmasına yol açacaktı. Cimbom'un süperstarı daha Ali Sami Yen'in çimlerine ayak basmadan hastanelik olacaktı. Lincoln güçlükle çevik kuvvet otobüsüne bindirildi, oteline götürüldü. Ve bugün önce hastanede sağlık kontrolünden geçti. Taraftarların Lincoln'u sakatlamadığı belirlendi. Bir sonraki adres imza töreninin yapılacağı Florya Metin Oktay tesisleriydi. Antrenman sahasının üzerine platform kuruldu. Lincoln, Adnan Sezgin'le birlikte kameraların karşısına geçti. Dün geceki şaşkınlığını hala üzerinden atamamıştı.
Com a camisa 10, ou com a 20, ou com a 30, eu estou acostumado.
Dün ayak bastığım andan itibaren inanılmaz anlar yaşadım.
Com as cobranças e questões de marca, cobranças não eu mais
Ömrümde böyle bir şeyi ilk kez gördüm. Bu kadar ilgiyi beklemiyordum. İnanamadım. İnanılmaz etkilendim.
10 numaralı formayı giyecek Lincoln'le Galatasaray'ın efsane 10 numarası Hagi soruldu.
essa camisa de um grande clube.
Hagi inanılmaz bir oyuncuydu.
Dizer que estou muito feliz por esse momento.
Onun %30'u kadar oynayayım benim için yeterli.
É uma coisa que
Lincoln 10 numaralı formayı giymedi ama kaldırdı, öptü.